Kaza TEM Otoyolu Gölyaka mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara'dan Sakarya istikametine seyir halinde olan Dursun Ç idaresindeki 34 DL 2371 plakalı ticari araç aynı istikamette seyir halinde Celal Y idaresindeki 34 BC 4203 plakalı otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle otomobilde yolcu olarak bulunan Emine Y araç içerisinde sıkıştı. İhbar üzerine bölgeye gelen Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri sıkışan yolcu için kurtarma çalışması başlattı. Bir yandan yolcuyu teselli etmeye çalışan itfaiye erleri bir yandan da Emine Y'yi sıkıştığı yerden çıkartmak için çaba sarf etti. Yaklaşık 20 dakikalık çalışmanın ardından sıkışan yolcu çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Ağır yaralanan Emine Y ve araç içerisinde yolcu olarak bulunan Kamile Y ambulanslar ile hastaneye kaldırıldı. Kaza sebebiyle trafik İstanbul istikametine kontrollü olarak sağlanırken araçların kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.